Son dakika değil de bayağı bir öncesinden e, planlar, programlar yapılıyor.
Tabii. Tabii.
Hatta onun avantajlarını da yaşıyor değil mi gezicilerimiz, gezginlerimiz? Erken rezervasyon gibi.
Tabii ki de. Tabii ki de erken rezervasyonda mutlaka bir indirim oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de şu var, e, vize uygulayan bize çok ülke var.
Hı hı hı.
E, dolayısıyla bir de vize alma e, sürecini de artık bilinçli yolcularımız hesaplıyor ve dolayısıyla bir ay, iki ay öncesinden kaydolmaya başlıyorlar.
Hı hı hı. Vize işlemleri için e, ülkesine göre değişiyor mu yoksa herhangi bir zaman dilimi verebiliyor musunuz?
Şimdi tabii ki de aslında ülkesine göre değişiyor.
Hı hı.
Fakat e, benim hep tavsiye ettiğim şey, diyelim Kasım, bir Kasım'da mı seyahat edeceksiniz?
Hı hı.
bir Ekim'de evraklarınızı hazırlamaya başlayın. Yani bir ay öncesinden.
Hı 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 hı. Evet.
E, tabii bu Schengen vizelerinde yaklaşık maksimum üç beş gün ya da bir hafta gibi bir zaman alıyor ama pasaportun karşı şehre ulaştırılması, gelmesi, kargoda yaşanabilecek gecikmeler vesaire hesaba kattığınız zaman önce davranmanın faydası var.
Hı hı. Hı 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 hı.
Gerçi bizim kara turu programlarımızda çok da fazla vizeye ihtiyaç olan e, ülkeler yok. Mesela Güney Amerika turlarında vize almamıza gerek kalmıyor.
Hı hı. Niçin e, gerek kalmıyor?
Çünkü vize uygulamıyor e, bize Brezilya, e, Arjantin vesaire.
Hı hı hı. Yani bu size özel bir şey mi? Yani sizin turizm ajantanız, he, anladım, Türk yolcularına.
Hayır, Türkiye, Türk yolcularına, Türk yolcularına vize uygulamıyor.
Mesela şimdi Rusya e, yine vize istemeyen ülkeler arasında.
Hı hı. Aynen öyle.
O ülkeleri şöyle bir saysak mı aklımıza gelenleri, vize istemeyenler sadece pasaport
Rusya kaldırdı. Tabii.